Hazreti Muhammed'in altı yüz otuz iki yılında vefatından sonra Müslümanlar kendisini yeni bir sınavın eşiğinde buldu. Halifelik meselesi gündeme gelmişti. İslam toplumu Hazreti Muhammed'in yerini dolduracak bir lider arayışına girdi ve bu arayış sonunda dört halife dönemi başlamış oldu. Bu dönemin her aşaması İslam'ın temellerini pekiştirmiş, aynı zamanda sonraki çatışmaların tohumlarını da ekmiştir. İlk halife olarak seçilen Hazreti Ebubekir, Peygamber Efendimizin en yakın dostlarından biriydi. İslam toplumunu bir arada tutmak onun en büyük önceliği olmuştu. Ancak bu kolay bir görev değildi. Hazreti Ebubekir, hilafetinin ilk günlerinden itibaren iç isyanlarla mücadele etmek zorunda kaldı. Peygamberin vefatından sonra bazı Arap kabileleri İslam'dan dönmüş ve zekat vermeyi reddetmişlerdi. Bu dönemde Ridde Savaşları olarak bilinen isyanlar bastırıldı ve İslam devleti iç sorunlarına karşı güçlendirilmiş oldu. Hazreti Ebubekir kısa süren hilafetinde İslam'ın temellerini koruyarak vefat etti. Hazreti Ebubekir'in vefatından sonra İslam dünyası yeni bir liderle tanıştı. Hazreti Ömer. İslam'ın hem coğrafi hem de siyasi açıdan en büyük genişlemesini gerçekleştiren lider olarak bilinir. Onun döneminde Bizans ve Sasani imparatorlukları gibi büyük güçlerle savaşlar yapılmış ve bu imparatorluklar karşısında zaferler kazanılmıştır. Kudüs, Mısır, İran, Suriye gibi bölgeler İslam topraklarına katılmıştır. Ancak Hazreti Ömer'in en önemli özelliği sadece fetihlerle anılması değildi. Aynı zamanda o, İslam devletinde adaletin simgesi olmuş, halk arasında büyük bir güven kazanmıştı. Onun meşhur sözü olan "Fırat kenarında bir kurt bir kuzuyu kaparsa bunun sorumluluğu benden sorulur" ifadesi, adalete verdiği önemi gösteriyordu. Ancak onun da dönemi bir suikastle son buldu. Hazreti Ömer, İranlı bir köle olan Ebu Lülü tarafından Medine'de sabah namazı kılarken bıçaklanarak şehit edildi. Hazreti Ömer'in ölümünden sonra halifelik görevi Hazreti Osman'a verildi. Hazreti Osman, Ümeyyeoğullarından geliyordu ve bu durum Ümeyyeoğulları ile Haşimoğulları arasındaki köklü rekabeti yeniden alevlendirdi. Hazreti Osman'ın hilafeti döneminde İslam devleti büyük genişlemeler yaşamış olsa da yönetimdeki bazı uygulamaları tartışmalara neden oldu. Özellikle Hazreti Osman'ın Ümeyyeoğullarından olan akrabalarını önemli görevlere getirmesi halk arasında huzursuzluk yarattı. Bu dönemde bazı valiler halk üzerinde baskı kurmuş ve adaletsiz uygulamalarla tepki toplamışlardı. Bu huzursuzluklar bir süre sonra isyana dönüştü. Mısır, Kufe ve Basra'dan gelen bazı isyancı gruplar Medine'ye kadar gelerek Hazreti Osman'ın evini kuşattılar.
Günlerce süren kuşatmanın ardından Hazreti Osman Kur'an okurken evinde şehit edildi. Onun şehadeti İslam dünyasında büyük bir krize neden oldu ve Müslümanlar arasında derin bir bölünmeye yol açtı. Hazreti Osman'ın öldürülmesinin ardından İslam dünyasında kaos hüküm sürmeye başladı. İslam toplumunun büyük bir kısmı Hazreti Ali'nin adalet ve bilgelik timsali bir lider olduğuna inanarak onu halife olarak seçti. Ancak Hazreti Ali'nin hilafeti zor bir dönemin başlangıcıydı. Müslümanlar arasında derin bir ayrışma meydana gelmişti. Bir yanda Hazreti Osman'ın katillerinin cezalandırılmasını isteyen bir grup vardı. Diğer yanda ise Hazreti Ali'nin adaleti sağlamasını bekleyenler bulunuyordu. Hazreti Ali, Hazreti Osman'ın katillerini hemen cezalandırmak istemedi. Çünkü o dönemde halk arasında büyük bir kargaşa ve isyan hali hakimdi. Ancak bu kararı özellikle Şam valisi Muaviye tarafından hoş karşılanmadı. Muaviye, Hazreti Osman'ın amcazadesiydi ve Hazreti Osman'ın ölümünden Hazreti Ali'yi sorumlu tutuyordu. Bu gerginlik İslam dünyasında büyük bir çatışmaya yol açtı. Hazreti Ali, adaleti sağlamak için sabırlı bir yol izliyordu. Ancak bu süreçte büyük bir muhalefetle karşılaştı. Özellikle Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir gibi önemli isimler Hazreti Ali'nin halifeliğine karşı çıkarak Hazreti Osman'ın intikamının alınmasını istiyorlardı. Bu gerginlik sonunda bir savaşa dönüştü. Hazreti Ali ve Hazreti Ayşe'nin orduları karşı karşıya geldi. Her iki tarafta da Müslümanlar savaşıyorlardı. Hazreti Ali bu savaşta galip geldi ve Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir ile birlikte bir anlaşmaya vardı. Hazreti Ayşe Medine'ye geri gönderildi. Ancak bu savaş İslam dünyasında ilk büyük iç savaş olarak hafızalara kazındı. Cemel Savaşı'nın ardından İslam dünyasında hala tam bir birlik sağlanamamıştı. Çünkü en büyük tehdit Şam'daki Muaviye'nin ordusuydu. Muaviye, Hazreti Osman'ın intikamını almak ve Şam'daki otoritesini pekiştirmek için Hazreti Ali'ye karşı savaş açtı. Bu süreçte Sıffin Savaşı meydana geldi. İki ordu Fırat Nehri kıyısında günlerce savaştı. Sıffin Savaşı, Müslümanlar arasında büyük bir iç savaşın ikinci perdesi olarak bilinir. Savaşın sonlarına doğru Muaviye'nin ordusu zor duruma düştü. Bu sırada Muaviye'nin komutanı Amr bin As mızrakların ucuna Kur'an sayfalarını bağlatarak Hazreti Ali'nin ordusunu barış çağrısında bulundu. Kur'an aramızda hakem olsun diyorlardı. Bu teklif Hazreti Ali'nin ordusunda büyük bir kararsızlık yarattı. Birçok asker bu çağrıya uyarak savaşın durdurulmasını istedi. Hazreti Ali bu hilenin farkındaydı. Ancak kendi ordusundaki baskılar nedeniyle hakem olayını kabul etmek zorunda kaldı.
Hakemler olarak Hazreti Ali tarafı Ebu Musa el-Eşari'yi, Muaviye tarafı ise Amr bin As'ı seçti. İki taraf arasında yapılacak bu hakemlik İslam dünyasına huzuru getirmesi beklenen bir çözüm olarak görülüyordu. Hakemler bir araya geldiklerinde Amr bin As'ın kurnazlığı devreye girdi. Ebu Musa el-Eşari dürüstlüğüyle bilinen biriydi. Ancak Amr bin As ona karşı büyük bir hile yaptı. Amr bin As, Ebu Musa'yı kandırarak Hazreti Ali ve Muaviye'nin ikisinin de halifelikten çekileceğini, Müslümanların yeni bir halife seçmesi gerektiğini söyledi. Ebu Musa, Amr bin As'ın önerisini kabul etti ve iki taraf halkın huzuruna çıkıp kararını açıkladılar. İlk olarak Ebu Musa, Hazreti Ali'nin halifelikten çekileceğini duyurdu. Ardından sıra Amr bin As'a geldi. Ancak Amr bin As, beklenmedik bir şekilde yalnızca Hazreti Ali'nin halifelikten çekildiğini, Muaviye'nin halifeliğine devam etmesi gerektiğini ilan etti. Bu durum Hazreti Ali'nin ordusunda büyük bir öfkeye neden oldu. Bu hileli sonuç İslam dünyasında derin bir hayal kırıklığı yarattı ve Hazreti Ali'nin otoritesini ciddi şekilde zedeledi. Hakem olayının hileyle sonuçlanması Hazreti Ali'nin ordusunda büyük bir bölünmeye neden oldu. Ordusundaki bir grup Müslüman Hazreti Ali'yi adaleti sağlamakta yetersiz buldu ve ona karşı çıktı. Bu grup hariciler olarak bilinen radikal bir topluluktu. Onlara göre Hazreti Ali haksız bir anlaşmayı kabul ederek İslam'ın ilkelerine ihanet etmişti. Hariciler Hazreti Ali'ye ve Muaviye'ye karşı ayaklanma başlattılar. Onlar için İslam'ın saf ilkelerine geri dönülmesi gerekiyordu. Hariciler hem Hazreti Ali'ye hem de Muaviye'ye karşı savaş açtılar. Ancak içlerinden biri olan Abdurrahman bin Mülcem, Hazreti Ali'yi hedef alarak onu sabah namazı sırasında bıçaklayarak şehit etti. Hazreti Ali'nin ölümü İslam dünyasında büyük bir sarsıntıya yol açtı. Müslümanlar bir kez daha büyük liderlerini kaybetmiş ve İslam dünyası derin bir kargaşaya sürüklenmişti. Hazreti Ali'nin şehit edilmesinden sonra Muaviye İslam dünyasında mutlak otoriteyi ele geçirdi. Şam'da güçlü bir yönetim kuran Muaviye, Emevi devletinin temellerini atmıştı. Muaviye, hilafeti babadan oğula geçen bir yöntem biçimine dönüştürdü ve ölümünden önce oğlu Yezid'i halife olarak tayin etti. Bu, İslam dünyasında yeni bir huzursuzluğun başlangıcı oldu. Çünkü Müslümanlar arasında hilafetin bir aile saltanatı haline gelmesi, İslam'ın eşitlik ve adalet ilkelerine aykırı görülüyordu. Özellikle Hazreti Hüseyin, Yezid'in halifeliğini kabul etmeyerek ona biat etmedi. Yezid'in adaletsiz ve zalim yönetimi, Hazreti Hüseyin'in gözünde İslam'ın ilkelerinden sapmış bir yönetim olarak görülüyordu.
Bu sırada Kufe halkı Hazreti Hüseyin'e mektuplar göndererek onlara önderlik etmesini istedi. Kufeliler Yezid'in zulmünden bıkmıştı ve Hazreti Hüseyin'in adaletini arıyorlardı. Hazreti Hüseyin, ailesi ve bir grup sadık destekçisiyle birlikte Kufe'ye gitmek üzere yola çıktı. Ancak bu yolculuk onun için büyük bir trajediye dönüşecekti. Yezid, Hazreti Hüseyin'in bu direnişini kırmak için ordularını yola çıkardı ve Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da durdurdu. Kerbela, geniş bir çöl alanıydı ve Hazreti Hüseyin'in ailesi susuz ve aç bırakılarak Emevi ordusu tarafından kuşatıldı. on Muharrem günü Hazreti Hüseyin ve yanında kalan birkaç kişi Yezid'in devasa ordusuna karşı savaştı. Savaş Hazreti Hüseyin ve ailesi için büyük bir direniş anıydı. Ancak sayıca az olmaları ve susuzluktan bitap düşmeleri onların direnişini zorlaştırdı. Hazreti Hüseyin sonuna kadar savaştı ancak sonunda şehit edildi. Bu olay İslam tarihinin en acı dolu olaylarından biri olarak tarihe geçti. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.